Yusuf merhaba.
Merhaba Recep abi.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Vallahi uzak yollardan geldin.
Evet.
Bu bizim yaptığımız birkaç videodan birisi. beş tane video yapıyoruz ve bugün ne konuşuyoruz Yusuf?
Bugün yarıyıl tatili hakkında konuşuyoruz.
Güzel. Bu yarıyıl tatiliyle alakalı senin kanalında aslında sorular var değil mi?
Hem de bir sürü soru vardı. beş yüze yakın soru geldi.
Güzel. Arkadaşlar bu merak ettiğiniz soruları da biz önümüzde bazılarını aldık ve şimdi ben Yusuf'a soracağım. Arkadaşlar bu arada Yusuf'la ve de başka başka bir ton sevdiğiniz arkadaşlarla daha fazla video için belki de kanalı beğenebilirsiniz, abone olabilirsiniz. Peki sana ilk sorum. İnsanlar diyor ki yarıyıl tatilinde nasıl bir çalışma programımız olmalı?
Öncelikle yarıyıl tatili bildiğiniz gibi son yapılan açıklamalarla beraber bayağı bir uzadı. Çünkü pandemi süreci özellikle bu dönem için çok fazla etkiliydi. Yaklaşık dört hafta sürecek bir tatil var ve tatilin süresi iki katına çıktı eskiye göre. Bu tatilde online eğitim olmayacak. Bu sebeple kendi başınızın çaresine bakmanız lazım bu süreçte.
Bakacaksınız.
Sizlere tavsiyem özellikle konu eksiklerinize yönelmeniz lazım. Konu eksiklerinizi eğer bu dönemde kapatırsanız ikinci döneme daha hazır bir şekilde başlayabilirsiniz.
Peki yani böyle normalde zaten hep evdeyiz.
Hep evdeyiz.
Dolayısıyla bu şeyi nasıl dengeleyecekler? Yani şimdi tatile giriyorlar. Evde çalışmaya alışmışlardı. Şimdi hem tatil yapacaklar evde hem de çalışacaklar. Onun dengesi sence nasıl olmalı?
Yani bunun dengesi bence önemli. Tatil diye de nasıl olsa tatil, hiç ders çalışmayın, bence o havaya çok da girmeyin. Bu şekilde yaparsanız ikinci dönemde bunun etkisini bence çok fazla görürsünüz. Konu eksiğiniz varsa kesinlikle kapatın. Çünkü ikinci dönemde konuları bitireceksiniz ve her gün belki de genel deneme çözeceksiniz. Konu eksikleri gerçekten de başınızı ağrıtabilir bu dönemde. Benim sizlere tavsiyem bence sabahları ders çalışsınlar. Zaten düzenli çalıştıktan sonra her şey için vaktiniz kalacaktır. Akşamları da istediğiniz oyunu oynayabilirsiniz veya film izleyebilirsiniz. Tabii ki de bunları çok da fazla abartmamak lazım.
Kesinlikle. İkinci bir sorum. İnsanlar çalışma masalarını nasıl düzenlemeliler?
Çalışma masası gerçekten de önemli. Hayatın her alanında, sadece L G S için geçerli değil. Mesela ben şu anda onuncu sınıfa gidiyorum ve çalışma masam önemli. Önümde bilgisayarı açıp ders çalışmıyorum. Sizlere tavsiyem bence masanızda dikkatinizi dağıtabilecek çok fazla eşya bulundurmayın. Özellikle ben şöyle söylüyorum. Canlı renkler bulunduran nesneleri bulundurmayın. Çünkü kafanızı ilk kaldırdığınızda hemen dikkatinizi çekecektir böyle kırmızı tarzı.
Ha bak enteresan.
Tabii ki kitap haricinde söylüyorum. Çünkü bu tarz şeyler deneme çözüyorsunuz. Kafanızı kaldırdığınızda o eşyalar sizi bambaşka bir dünyaya götürebilir. Özellikle telefon bulundurmasınlar. Çünkü telefon bir bildirim geldiği anda bak, bir de önemsiz bir bildirim de olsa açmasanız acaba nereden geldi?
Tabii dikkat tamamen dağılıyor. Tabii merak oluyor insan.
Kim mesaj attı? Bu bence gerçekten de dersi çok fazla etkiliyor. Tabii ki de ders için e, kullanabilirsiniz telefonu. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Konu anlatım videoları izlerken kullanılabilir veya sayaç tutarken kullanılabilir.
Tabii.
Ama bildirimler kesinlikle kapansın.
Uçak modu belki de yani.
Evet, uçak modu.
Güzel. Peki şimdi yarıyıl tatili. Tatiliz ama yine de soru çözmemiz gerekiyor.
Tabii ki de.
Sence günde kaç tane soru çözmeliyiz?
Eskiden online eğitim vardı ve siz L G S'ye hazırlandığınız için online eğitim normal sınıflara göre sizde daha fazla. Şöyle söyleyebilirim, bir takipçim yazmıştı. Ben günde altı ders görüyorum. sekizinci sınıfa giden bir kişi günde on dersi yakın görüyormuş. Yani otuz dakikadan hesaplarsanız molaları da eklediğinizde aslında günün yarısı ediyor. Yarıyıl tatilinde online eğitim yok. Bu sebeple bence üç yüz sorunun üstünde çözseniz sizler için güzel olabilir. Tabii bence güzel olur.
Günde üç yüz soru. İnanılmaz bir rakam arkadaşlar, çözün.
Tabii burada çözdüğünüz sorunun niteliği de önemli. Çok kolay üç yüz soruda çözmeyin. Onun yerine iki yüz tane çok ama çok zor soru çözseniz zaten üç yüz soruya eşdeğer olacak bu soru sayısı.
Kesinlikle.
Soru sayısına çok da fazla takılmamak lazım. Dediğim gibi ben üç yüz soru dedim. Siz isterseniz iki yüz elli çözün ama nitelikli soru çözün.
Peki yani böyle güzel çözelim ama oldu ki diyelim ders çalışma motivasyonumuzu kaybettik. O zaman ne yapacağız Yusuf?
Motivasyon çok önemli. Yani bu aslında sadece L G S için değil, bizim için de geçerli.
Evet.
Bir şey yapmak için bir konu hakkında isteğimizin olması lazım. İsteğimiz olmazsa zaten yapamıyoruz.
Mümkün değil.
Zevk de almıyoruz zaten bu işten. Bence kendinize bir tane hedef belirleyin. İlla da çok iyi bir lise olmak zorunda değil. Yani herkesin hedefi farklıdır. Bu konu hakkında çok fazla konuşmaya gerek yok ama hedef olarak bence kendinize bir tane hedefiniz olsun. E, ve motivasyonunuz düştü. Kendinizi o lisede hayal edin. Bu şekilde yaparsanız zaten ders çalışma isteğiniz yerinize gelecektir. Lise olarak hedef belirlemek istemiyorsanız da günlük planlamalarınız da olabilir. Planlama hedefi koyarsınız ve ben bugün bu hedefime ulaşırsam kendime şu hediyeyi vereceğim, şu kadar oyun oynayacağım. Veya net hedefi de olabilir. Ben mesela net hedefi koymuştum. Çünkü liseler durumlara göre değişebilir.
Evet doğru. Güzel. Yani bunu o gideceği liseye ya da liseye gittiğinde nasıl bir gelecek hayal ediyorsa, nasıl bir sosyal çevre hayal ediyorsa onu hayal ederek aslında onu tekrar kendine hatırlatarak canlandırabilir.
Evet. Zaten L G S beş ay kaldı. Yani sürecin yaklaşık olarak yarısı bitti. Biraz daha sabretmeniz lazım.
Evet. Bence bir de onu bilmek, kendine hatırlatmak önemli çünkü aslında çok az zaman kalmış.
beş ay çalıştınız, biraz daha beş ay daha çalıştınız.
Evet.
Çünkü bu işin sonunda sizleri harika bir tatil bekliyor. Belki şu anda çok fazla uyuyamıyorsunuz. Bunu ben de biliyorum. Ama sınav bittikten sonra istediğiniz kadar uyuyabileceksiniz. Özellikle dokuzuncu sınıfta bunun acısını çıkartacaksınız. Buna emin olabilirsiniz.
Güzel. Peki yarıyıl tatilinde zamanımı yönetemiyorum diyen öğrencilere sen ne tavsiye ediyorsun?
Öncelikle planınızın olması lazım. Bu önemli. Plan olarak da her şeyi yazın bence. Saatlik plan değil de mesela sabah kalktım. Böyle bazı arkadaşlarımız var ki mesela diyor ki iki buçukla üç buçuk arasında şu dersten şu kadar soru çözeceğim. Bu tarz planlara yani ben de kendi senemde uyamazdım. Uyan arkadaşlarımı da görmedim. Onun yerine şöyle aralığı fazla olan saatler için bir program yapabilirsiniz. Dersiniz ki sabah altı ile öğle saatlerinde on ikiye kadar şu dersten şu kadar soru çözeceğim. Böyle çok sıkışık programlar da yapmayın çünkü Ta-
Değil mi? Böyle saat saatine değil de hani böyle direkt dakikası dakikasına değil de o çünkü biraz daha sıkıcı görünüyor yani.
evet dakika. Evet tabii ki de.
Ama böyle bir zaman dilimi, aralığı seçmek daha mantıklı.
Evet, böyle geniş aralıklar zaten tatildesiniz, biraz da rahat olun. Mesela bir saat çalışınız. Eskiden on dakika mola veriyorsanız bu sefer otuz dakika mola verin. Ama önemli olan düzgün bir şekilde ders çalışmak. Ders çalıştığınızda o derse odaklanmanız lazım. Tamamen konsantrasyonunuzu o derse vereceksiniz.
Peki şimdi Pomodoro çalışma tekniği diye bir teknik var biliyorsun ki. Sence bu tekniğe başlamak için yarı yıl iyi bir zaman mı?
Öncelikle Pomodoro tekniğinin açıklamasını yapalım isterseniz.
Nedir o? Bu arada ben tam bilmiyorum. Şöyle düşünüyorum. Dersin başına geçip yirmi sekiz saat ders çalışmak gibi algılıyorum ama değil herhalde.
Öyle değil. Öncelikle yirmi beş dakika ders çalışıyorsunuz. Sonrasında beş dakika mola veriyorsunuz. Bu bir pomodoro demek. Bundan dört tane yaptıktan sonra da bir tane büyük mola var. O molada yanlış hatırlamıyorsam yirmi ya da yirmi beş dakikalık bir mola. Ama bazı arkadaşlarımız bu tekniği sevmiyor. Çünkü yirmi beş dakikada derse ne kadar odaklanabiliriz ki diye düşünüyorlar ve küçümsüyorlar. Ama ben o şekilde düşünmüyorum. Çünkü yani bir tane teknik var ve gerçekten de mola zaten beş dakika olduğu için o molada da muhtemelen gelecek pomodoroda ne çalışsam diye planladığınız için, evet o şekilde olduğu için bence verimli bir teknik ve derse de gerçekten de odaklanabiliyorsunuz. Ben sekizinci sınıfta da kullanıyordum. Bu sene onuncu sınıftayım, yine kullanıyorum.
Peki bu yarıyıl tatilinde başlamak için iyi bir dönem mi? Yani insanlar yarıyıl tatilinde denesinler mi?
Şimdiden bence hayatınızda bir kez olsun denemenizi tavsiye ederim. Ama şöyle bir durum daha var. Sizler genel deneme çözerken yirmi beş dakika boyunca masanızın başında sadece yirmi beş dakikalık çalışma temposuna alışmayın. Ben şöyle yapıyorum bu sebeple. İki tane pomodoroyu birleştiriyorum. yirmi beş yirmi beş birleştiriyorum. Sonrasında on dakikalık mola veriyorum. Bu şekilde yapınca denemelerde çok fazla sıkılmıyorum. Çünkü denemelerde de yüz dakika boyunca oturacaksınız. yirmi beş dakika çalıştım, hadi beş dakika ayağa kalkım yapamıyorsunuz bildiğiniz gibi.
Tabii.
Bu sebeple biraz böyle uzun pomodorolara da alışabilirsiniz.
Güzel. Peki yarıyıl tatilinden sonra dershaneye başlamak mantıklı mı yoksa artık geçti mi?
Bence artık geç değil. Eğer konu eksiklerinizi kapatamıyorsanız veya evdeki çalışma ortamınızda sıkıntı varsa, kardeşleriniz çok fazla ses çıkartıyor, çalışamıyorsanız dershaneye başlayabilirsiniz. Ama ben sekizinci sınıfta gitmedim çünkü benim dönemimde farklı bir dönem vardı. Böyle bütün her gün okula gidebiliyorduk. Akşamları bile kursumuz vardı bizim. Pandemi döneminde bence konu eksiğiniz varsa kesinlikle gidin. Çünkü bu eksikleri kapatmak dediğim gibi önemli.
Güzel. Peki yarıyıl tatilinde ders çalışmak için günün en verimli saati nedir? Bu arada bunu şöyle de değerlendirebilirsin. Haftanın en verimli günü olarak da mesela varsa aklında öyle bir şey söyleyebilirsin.
Bana göre haftanın en verimli günü pazar. Çünkü çalıştık.
Gerçekten mi?
Evet.
Pazar günü net uyur insan ya.
Uyur ama ben mesela pazar günleri iş yapmayı daha çok seviyorum. Çünkü bütün işlerimi bitiriyorum. Pazar günü yapmayı en çok sevdiğim işleri bırakıyorum bilerek. Mesela ben ders çalıştım hafta içi. Pazar günü hadi video çekeyim diyorum. Pazar günü sebeple benim için daha verimli geçiyor. Bu aslında günden güne değişebilir. Çünkü bütün herkesin alışkanlığı farklı. Herkes saat olarak Bence en verimli saatler sabahlarıdır.
Peki saat olarak düşün.
Yani sabah erken kalkmak zaten insanı zinde tutuyor. Bu sebeple ben kendi çektiğim videolarımda da her gün erken kalkın diyorum. Erken kalkmak önemli gerçekten de.
Kesinlikle, yani ben de gün içerisinde bir şey yapacaksam sabah kalkıyorum, sonra kahvemi içiyorum, kahvaltımı yapıyorum ve ondan sonra yaptığım şeylerde gerçekten de keyif alıyorum ve dinç de oluyorum. Ama sonra böyle akşam üzeri falan gerçekten yorulmuş oluyorum ve o biraz daha yavaş oluyor yani.
Ama tabii bu dediğim gibi alışkanlıklara göre değişebilir. Bazı arkadaşlarımız da geceleri çok çalışmayı sever.
Evet.
Ben de bu aralar geceleri çalışıyorum. Yani alışkanlığınıza göre değişebilir bu durum. Sizler bence kendinizi tanıyorsunuzdur zaten. Hangi saatte uyanıp kalktığınızı biliyorsunuzdur. Buna göre bir ayarlama yapabilirsiniz.
Güzel. Peki yarıyıl tatilinde ders çalışma oyun dengesi sence ne olmalı? Full oyun, sıfır ders mi?
Yok, öyle de değil. Sabahları zaten ders çalışın demiştim. Şöyle de yapabilirsiniz aslında. Öncesinde oyun oynayıp sonrasında ders çalışmaya geçmeyin. Bunun yerine öncesinde ders çalışın. Çünkü siz hedefinize ulaştınız. Günde yapacak başka bir şeyiniz yok. Çünkü denemenizi çözdünüz, sorunuzu çözdünüz. Sonrasında bence en fazla bir buçuk saat oyun oynasanız güzel olabilir. Dediğim gibi bir buçuk saat olsun, fazlasına da abartmaya gerek yok.
Kesinlikle. Peki bunu mutlaka yapın dediğin üç tane alışkanlığın var mı?
Öncelikle her gün erken kalkmaya alışın. Çünkü ikinci dönem ne olur onu tam kestiremiyoruz. Çünkü pandemi süreci çok farklı seyirlere girdi ama her gün erken kalkarsanız okullar açıldığında da bunun yararını görürsünüz zaten. Okullar açılır mı onu ben de bilmiyorum. Erken kalkmayı kesinlikle bence alışkanlık haline getirin.
Bu birdir.
Evet, bu bir. İkincisi, bence düzenli çalışamıyorsanız düzenli çalışmaya da alışabilirsiniz. Çünkü online eğitim bir ay boyunca olmayacak ve sizler bu süreçte kendinize belirli bir planı oturtabilir ve bu planı ikinci dönemde de sürdürebilirsiniz. Özellikle şunu da eklemek istiyorum. L G S konuları bu sene bildiğiniz gibi değişmemişti. Geçen sene sadece birinci dönem konuları çıkıyordu. Ama geçen sene sınava giren arkadaşlarımız bu konuları yüz yüzeyken işlemişti. Bu sene muhtemelen, yani benim tahminim tabii bu, tamamen online eğitim olacak ve bu süreçte konuları güzel bir şekilde öğrenmek önemli. Online eğitimi sen de biliyorsundur Recep abi, yani ilk katıldığımızda hocanın katılması, birinin katılması, hocam internetim gitti, ne yaptınız?
Evet.
Öyle derken zaten ders bitiyor online eğitimde, evet.
Geçti yani, evet. İkincisi aslında şöyle özetleyebiliriz. Planlı olmak biraz.
Evet, planlı olmak diyebiliriz.
Bu, bu arada hayatın her yerinde çalışır. Üçüncüsüne ne diyorsun peki?
Bence üçüncüsünde ailenizle vakit geçirmeye de alışabilirsiniz. Ya bunu da ben şöyle, bence de önemli.
Bence bu önemli. Çünkü özellikle pandemi döneminde şimdi sosyalleşemiyoruz, dışarı çıkamıyoruz vesaire. Ve bu insanın gerçekten psikolojisini bozuyor. Biraz belki onlarla vakit geçirmeyi keyifli hale getirebiliriz.
Bunu da şuraya bağlamak istiyorum. Bazı arkadaşlarımız gürültülü ortamlarda hiç ders çalışamıyorlar. Mesela soruyu çözüyorlar. Bir yerde çat diye bir ses çıktı, hemen dikkatini dağıtıyorlar. Bu sebeple gürültülü ortamlarda çalışmaya alışın. Yani ailenizle birlikte çalışmaya alışın. L G S'de ne olacağı hiç belli değil. Ben şimdi kendimden örnek veriyorum. Sınava girdiğimde hocam topuklu ayakkabı İşte yani.
Hmm.
Çat çat ses çıkıyor. Buna mecburen hazırlıklı olmanız lazım. Belki olmaz ama olursa da bu durumda özellikle L G S gibi önemli bir sınavda hemen dikkatinizi dağıtmamanız lazım. Ailenizle ders çalışmaya, ailenizle vakit geçirmeye alışın. Sosyalleşmek gerçekten de önemli bu dönemde.
Kesinlikle. Bunu sakın yapmayın dediğiniz üç tane şey nedir?
Bildiğiniz gibi yarıyıl tatili. Bu tatili sadece tatil olarak düşünmeyin. Eksiklerinizi de kapatmanız lazım. Burada anlatmak istediğim, bir gün boyunca oturup tamamen oyun oynamayın veya bir diziyi tek günde bitirmeye çalışmayın. Ders çalışın, sonrasında istediğiniz bir şey yapın. Sadece adında tatil var. Yoksa bu bir bence tatil değil.
Ki yani es vermemeleri lazım. Ona çünkü alışır yani insan.
Soru çözme kampı olarak da düşünülebilir bence.
Evet.
Ben geç sınav hazırlanırken o şekilde düşünüyordum. Sizlere de bunu tavsiye ederim.
Peki ama bunu sakın yapmayın dedin. üç tane dedim. Bir tanesi soru çözmeyi ve ders çalışmayı bırakmamaları. Diğer ikisi ne?
İkincisi bence kesinlikle deneme çözmeyi bırakmayın. Çünkü denemeler belki de deneme çözdükten sonra fazla yanlışınız çıktıktan sonra moraliniz bozulabilir. Ama adı üstüne deneme size eksiklerinizi gösteriyor ve kendinizi deniyorsunuz. Bu dönemde deneme çözmeyi kesinlikle bırakmayın. Örnek veriyorum, beş Yıldız Yayınları'nın birinci dönem tekrar denemesi var arkadaşlar. Bu denemeyi alabilir ve yarıyıl tatilinde çözebilirsiniz. Zaten birinci dönem konularını öğrendiniz. Bu sebeple bu denemelerde konu eksikliğinizi anında görebilirsiniz. Belki genel deneme çözerseniz göremeyebilirsiniz. Çünkü bir konuyu gördünüz, işlemediniz, öğrendiniz mi, öğrenmediniz mi bunu test edemezsiniz. Ama birinci dönem denemelerinde bunu test edebilirsiniz. Ben bu tarz denemeleri çok fazla seviyorum. Özellikle sarmal denemeler güzel gerçekten de.
Bu arada bunları da Yusuf aşağıda biz her videomuzun altına link bırakıyoruz. İndirimini alabiliyorlar. Peki üçüncü olarak ne dersin?
Üçüncüsü bence uyku düzenini bozmayın. Tatil olduğu için özellikle bu yaz tatilinde oluyor. İşte gece geç saatlerde yatıp çok geç kalkmalar. Tüm arkadaşlarımız yapıyor bunu. Ben de yapıyordum. Ama bu tatile kesinlikle yapmayın. Çünkü ikinci dönemde yepyeni bir döneme gireceksiniz ve bunun hazırlığını yapmanız gerekli. Gece geç saatlere bence kalmayın. Maksimum on iki gibi yatsanız sizler için iyi olacaktır.
Süper. Sana son sorum. Sen L G S'ye hazırlanırken yarıyıl tatili nasıl geçirmiştin?
Benim dönemimde zaten pandemi yoktu. Bu sebeple benim için aslında hiç tatil değil. Hocamızın kursu vardı, daha doğrusu okulumuzun. Tüm gün boyunca kursa gidiyorduk. Hocamız bir tane set aldırmıştı. Böyle on iki on üç tane kitap vardı. Yarıyıl tatilini o şekilde değerlendirmiştim. Benim için evet, çalışarak geçirmiştim ama ben akşamları da oyun oynuyordum, film izliyordum, abimle dışarı çıkıyordum veya başka bir şey yapabiliyordum.
Aslında çalışarak geçirdin.
Sizler dışarı çıkamıyorsunuz ama eğlenceli aktiviteler bulabilirsiniz evlerinizde.
Güzel. Benim aşağı yukarı sorularım bu kadardı. Yusuf, bence verimli bir konuşma oldu. İnsanlar merak ettiği soruları biraz öğrenmişlerdir diye düşünüyorum.
Yarıyıl tatilde yaklaşıyor. Bu sebeple yorumlarda çok fazla gördüm ben de. Bu konuyu es geçmeden olmazdı.
Süper. Arkadaşlar bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Yusuf teşekkürler geldiğin için.
Ben teşekkür ederim. Eğer arkadaşlar bu sorular haricinde bana sormak istediğiniz başka sorular varsa onları da yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Dediğim gibi zaten bugünkü seçtiğimiz soruları da sizlerin en çok beğendiği sorulardan seçtik.
Güzel. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.